Muhammet ve Ahmet'in harika macerası. Muhammet ve Ahmet, en iyi arkadaşlardı. İkisi de teknolojiye ve maceralara olan meraklarıyla ünlüydüler. Bir gün, mahallelerinin yanındaki eski bir havaalanında tuhaf şeyler olduğunu öğrendiler. Dedikodulara göre, bu havaalanında konuşabilen gizemli bir uçak saklanıyordu. Heyecanla havaalanına gittiler ve gerçekten de etkileyici bir uçak buldular. Uçağın adı Bilge'ydi ve kendisiyle konuşabilen özel bir yapay zeka ile donatılmıştı. Muhammet ve Ahmet, Bilge ile tanıştılar ve onunla iletişim kurmaya başladılar. Bilge, kendisinin ve havaalanının geçmişini anlattı. Bir zamanlar pilot olan Bilge, bir büyücünün dokunuşuyla konuşabilen bir uçak haline gelmişti. Ancak, kötü niyetli bir bilgisayar virüsü olan Virüs Vortex tarafından ele geçirilmişti. Muhammet ve Ahmet, Bilge'yi kurtarmaya ve Virüs Vortex'i durdurmaya karar verdiler. Macera başladığında, üç arkadaş Virüs Vortex'in peşine düştüler. Bilgisayarlar, robotlar ve teknolojik tuzaklarla dolu zorlu labirentlerde karşılaştılar. Ancak Muhammed'in bilgisayar becerileri, Ahmet'in yaratıcı zekası ve Bilge'nin uçak bilgisi sayesinde her engeli aştılar. Sonunda, Virüs Vortex'i alt etmeyi başardılar ve Bilge'yi kurtardılar. Havaalanı artık güvende ve Bilge özgürdü. Muhammet, Ahmet ve Bilge büyük bir zaferle eve döndüler. Bu macera, Muhammet ve Ahmet'in teknolojiye olan aşkını daha da büyüttü ve birlikte daha birçok keşfe yöneltti. Muhammet ve Ahmet, Bilge ile dostluklarını sürdürdüler ve yeni maceraların kapılarını araladılar. Kanalımı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.